Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuncak setimle
Araba park edeceksin.
Araba park edeceğim. Şimdi en sonuncu da Master Truck.
En son mu Master Truck park edeceksin?
Evet.
Tamam.
Ama bu kez sıra olmadığına eminim herhalde. Hadi.
Çok sıra yok herhalde otoparkında.
Ne?
Otoparkında çok sıra yok herhalde.
Herhalde olmaz. Böyle kuyruk olmaz zaten.
Bakalım. Yokmuş.
Evet. Allah çarptı stopa. Stopa. Şöyle koyacağım. Koyacağım, koyacağım. Benzini koyacağım. Bu kadar da sıra. Tamam. Bunda oldu. Şimdi o da olacak. Tamam. Buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum.
Ne arabası o?
Art Wheels'tan polis arabası.
Tamam.
O kardeşimin ama şu kırmızı arabada benim babam aldı. Polis arabasını da buraya koyacağım. Bunu da anneannem aldı.
Öyle mi?
Evet. Hem de bunu da anneannem aldı.
Ha, ne kadar güzel arabalar almış anneannen.
Bu benim, bu da kardeşimin değil mi?
Evet.
Öyle.
Ama ikiniz de oynuyorsunuz.
Evet. Bunları da ben seçtim. Bu oyuncak setini.